Merhaba arkadaşlar, ben Esra Katkılı, Necmettin Erbakan Üniversitesi Bilgisayar Programcılığı 1. Sınıf öğrencisiyim. Bölümümüz Necmettin Erbakan Üniversitesi Ereğli Kampüsü'nde bulunmaktadır. Kurulmasının amacı daha iyi ve yeni bilgisayar programcıları yetiştirmek ve geleceğe yeni öğrenciler sunmaktır. Genel olarak verilen dersler veri tabanı, ağ temelleri, bunun gibi birçok yani programcılıkla ilgili derslerimiz bulunmaktadır. Okulumuzda 3 tane laboratuvarımız bulunmaktadır, atölyemiz bulunmamaktadır. Birinci sınıf öğrencisi olduğumuz zamanlarda yaklaşık 25 gün staj görmekteyiz. Kamu ve özel sektörde bilgi işlem ve yazılım hakkında iş olanakları bulabilmekteyiz. Teknik lise mezunu olup alanımda kendimi geliştirmek için burayı tercih ettim. Necmettin Erbakan Üniversitesi'ni araştırdım. Kendime ve olanaklarına baktığımda kendime daha yakın bulduğum için burayı tercih ettim. Bana sunulan imkanlar içerisinde en çok faydalandıklarım bilgisayar laboratuvarları ve öğretim kadrosudur. Üniversitemizde bulunan basketbol, voleybol, bunun gibi spor aktivitelerde bulunmaktayım. Üniversitem benim en fazla sosyal, kültürel ve bilgisayar alanında kendimi daha fazla geliştirmemi sağladı. Mezuniyet sonrası hedeflerim kendimi bilgisayar programcılığı dalında daha fazla geliştirmek, bu alanda kendimi daha fazla yükseltmektir. Üniversitemize gelecek olan adayların öğretmenlerimiz ve bizlerle tanışmalarını öneriyorum.